Değerli basın mensupları, Ürgüp ilçesi köy muhtarları olarak burada toplanmış bulunuyoruz. 5 yıl boyunca İl Genel Meclis üyeliği yapan Mevlüt Çakır ve Gökhan Bile kardeşlerimize de sözlerime başlamadan teşekkür etmek istiyorum. Bilindiği üzere seçim yaklaştığından bu tarafa biz muhtarlar olarak gerek AK Parti ilçe başkanlığına, gerekse il başkanlığına müracaat ederek bu adayların çok verimli olduğunu, ehil bir şekilde köylerimize hizmet ettiğini bahsederek biz bunların aday olması için müracaat ettik. Ama maalesef yönetim bunları uygun görmedi. Neden görmedi onu da bilmiyoruz. Biz muhtarlar olarak hepimiz de çok memnunuz. Kendi istedikleri bir adayı getirdiler. Biz bundan dolayı rahatsızız. Bizim kimseyle şahsi bir işimiz yok. Kimseyle bir husumetimiz de yok. Ama bu kardeşlerimizin İl Genel Meclis üyesi olarak Ürgüp'ümüze ve de köylerimize hiç ayırt etmeksizin hizmet ettiğinden dolayı 23 köy muhtarı olarak biz bunların tekrar göreve getirilmesini, yönetimin yaptığı yanlıştan dönmesini talep ediyoruz. Siz basın mensuplarına da çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.